Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ülkü, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Şok Market'e geldik. Daha önce yine gelmiştik. Bugün e, yine Şok Market'te e, eski fiyatlarla bir e, güncel fiyat karşılaştırması yapalım istedik. Hemen şöyle lafı çok fazla uzatmadan e, şuradan kalemlerden başlayalım istiyorum. E, evet arkadaşlar, e, burada Faber-Castell marka dörtlü kalem setimiz doksan liraymış. Yine aynı şekilde burada yine bir Faber-Castell kalem var. Onun dışında yine yanında, evet şurada sanırım hepsi Faber-Castell marka arkadaşlar. Yine burada bir boya setimiz var. O da yüz on lira. kırk dört liralık var. Onun dışında otuz beş liralık var. Hemen şöyle alt tarafa geçelim. Alt tarafta yüz altmış dokuz liraya kalem setimiz var. kırk liraya da kalem uçlarımız var arkadaşlar. sıfır yedi uç. Yanında yine aynı şekilde kalemlerimiz var arkadaşlar. Faber-Castell marka basmalı kalem yüz altmış lira ve yanında bir tane uç var. E, o da sıfır yedi ucu. Onun dışında yine aynı şekilde burada kalemlerimiz var. E, kaç tane kalem? bir, iki, üç, dört, beş tane kalemmiş arkadaşlar. O da yetmiş lira. Renkli kalem. E, tükenmez kalem. Kırmızı, mavi, yeşil, mor ve pembeden oluşuyor. Yine aynı şekilde burada yapıştırıcılarımız var. Birit. E, biritlerimiz şurada. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz e, Migros Market'te de vardı. Orada altmış beş liraydı. Burada kırk, kırk beş lira gibi bir fiyatı var. Onun dışında yine şurada renkli kalemlerimiz var arkadaşlar. Sonra yine alt tarafta keçeli kalemlerimiz var arkadaşlar. Şurada on ikili var. Yine aynı şekilde on ikili var. Bir tanesi kuru boya, bir tanesi keçeli boya arkadaşlar. Keçeli boyalarımızın fiyatı elli üç lira. Kuru boyanın fiyatını şu an göremedim. Ee, evet üst tarafta varmış arkadaşlar. altmış liraymış. Onun dışında hemen şöyle bir geçelim. Burada renkli kalemlerimiz ve makaslarımız var. Yine yan tarafta keçeli kalemlerimiz var. Hemen şöyle bir alıp göstereyim. Yok, keçeli kalem değilmiş bunlar. İnce uçlu kalemlerimiz arkadaşlar. Ee, tükenmez kalem. İnce uçlu arkadaşlar. Daha sonra burada yine makasları şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bunlar çok e, keskin makaslar değil. Önce onu bir söyleyeyim. Öğrencinin güvenliği açısından arkadaşlar. Şöyle hemen bırakayım yerine. Sonra burada pastel boyalarımız var. Bakın şöyle bir göstereyim size. Kuru pastel boya ya da yağlı pastel boya da olabilir. Hemen şurada yapıştırıcımız ve e, para bandı var arkadaşlar. Şöyle bir alıp göstereyim size. Bakın tam olarak şöyle bir şey. dört adet. Şurada kalemliklerimiz var arkadaşlar. Bir önceki videomda Migros'a gitmiştik. Migros Market'te arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Kalemliklerimizin fiyatı, e, indirimli fiyatı altmış liraydı. Burada pembe renkli kalemlik kırk lira ama bu tek gözlü arkadaşlar. O iki gözlüydü ve biraz daha güzel duruyordu. Yine aynı şekilde burada İki tane kalemimiz var arkadaşlar. Yeşil ve sarı. Ambalajı da gayet güzelmiş. Burada küçük not defterlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Migros'ta da küçük not defterleri vardı. Hemen o zaman da göstermiştim. Bakın burada mavisi var. Evet şöyle arkadaşlar. Küçük not, def- not defterlerimiz de on lira arkadaşlar. Alınabilir güzel kullanışlı ürünler. Yine burada defterlerimiz var. Bakın. Kareli defterler. Yine aynı şekilde hemen şöyle bir bakıyoruz. Burada da çizgili defterlerimiz var. Hemen şöyle yan tarafa geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada dosyalarımız var. Şeffaf dosya. Hemen yan tarafta evet resim defterimiz var. Resim defterini bir önceki videomuzda Şok Market'te yine incelemiştik arkadaşlar. Eğer izlediyseniz hatırlarsınız ki orada o zaman elli lira olduğunu söylemiştim. on yaprak beyazdı, on yaprak da renkliydi. Fon kartondu. Şu an yine elli olarak duruyor. Onun dışında burada e, spiral hmm, kapak defterlerimiz var arkadaşlar. Tanesi yetmiş lira. yedi lira olan dosyalarımız var. Şöyle bir hemen göstereyim arkadaşlar. İnceleyelim şöyle bir. Bakın yedi liralık defter, e, dosyalarımız var. Onun dışında yine resim defterlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir açıp göstereyim. Bakın şöyle. Yine aynı şekilde defterlerimiz var. Bakın telli defterlerimiz var arkadaşlar. Kareli. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine kalemlerimiz var arkadaşlar. Set şeklinde. Bakın ne diyor? İkili sınav kalemi ve silgisi otuz lira arkadaşlar. Şunu söylüyor. Yine aynı şekilde bakın burada yine otuz lira olan kalem ve silgi, kalem tıraş var. Yine aynı şekilde burada boya seti var. Ee, fırça falan var arkadaşlar. Fırça seti. Daha sonra şöyle gösterebilirim. Burada tahta kalem var. Tahta kalemi. Öğretmenlerimizin sıklıkla kullanmış olduğu kalemler. Onun dışında burada su kabı var arkadaşlar. Ee, yine göstermiştim size. Bakın böyle. Sonra şöyle şurada yapıştırıcılarımız var arkadaşlar. Bu yeni bir ürünmüş. İlk geldiğimde yoktu arkadaşlar. Yeni gelmiş. Evet, yeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Yine burada bir otuz beş liralık bir set görüyorum. Kurşun kalem arkadaşlar. Bu da yeni ürün. İlk geldiğimde yoktu. Farklı güzel ürünler gelmiş. Evet, buraya kalemlikler gelmiş arkadaşlar. Bakın masaüstü. Güzel bir kalemlik. Şöyle telli. Güzel bir kalemlik gelmiş. Onun dışında hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada yine aynı şekilde simli jel kalemlerimiz var arkadaşlar. Öğrencilerim bunları çok sık kullanıyorlar. Ben de severek e, kullanıyorum. Güzel bir kalem. Siz de kullanabilirsiniz. Onun dışında keçeli boyalarımız var arkadaşlar. Yeni ürünler bunlar. İlk geldiğimiz e, zaman video çektiğimde yoktu. Yine bakın aynı şekilde burada Yine bir renkli kalemimiz var. Şöyle burada hemen alıp göstereyim arkadaşlar. Yakından bakın. Çok güzel bir e, kalem. Kalem seti arkadaşlar. Boya kalemi. Yine aynı şekilde burada silgilerimiz var arkadaşlar. Bu reyonun hepsi yeni, yeni gelen ürünlerimiz. Önce onu bir söyleyeyim. Şöyle bir alıp göstereyim hemen size. Bakın. Çok güzel silgilerimiz var. Bakın arabalı. Şöyle bir göstereyim. Bakın şurada arabalı olanı var. Burada yine aynı şekilde muzlu. Şurada. Evet arkadaşlar, bence hepsi gerçekten gayet güzel kullanışlı ürünler. Sonra bakın burada mataralarımız var arkadaşlar. Mataralarımız, evet bunlar yüz liraydı. Ahmet Enes'e de almıştık. Ee, evet güzel kullanışlı. Hatta şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle alıyorsun şuradan. Şey yaptığında şöyle basıyorsun, açılıyor. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Bir de bırakabilsem. Şöyle. Bakın tam olarak böyle bir ürün. Yanında da hemen tutkalımız var arkadaşlar. Tutkal da kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Alınabilir. Hemen şöyle alalım, yerine bırakalım. Sonra burada başka bir şey görüyorum hemen. Evet bakın çok güzel bir silgi. Gayet güzel. Fiyatı neymiş? yirmi beş liraymış arkadaşlar bu silgi. Hatta şöyle bir tane daha alıp indirmek istiyorum. Bakın hepsi aynı renk mi? Evet arkadaşlar, bu silgilerin hepsi aynı renkmiş. Bunlar yeni gelen ürünler arkadaşlar Şok Market'e. Bir önceki videomuzda yoktu Şok Market'te ama şimdi geldiğimde gördüm. Gayet güzel kullanışlı ürünler. Hemen şöyle onları da bırakalım yerine ve yine devam edelim. Burada şeffaf dosyalarımız var arkadaşlar. Şurada yine gösterelim arkadaşlar. İlkinde yoktu. Bakın böyle öğrencilerimiz için gayet kullanışlı bir dosya. Hemen devam edelim. Evet burada renkli fon kağıtlarımız var arkadaşlar. Bakın renkli renkli. Burada fiyatları yazmıyor. Daha sonra çantalarımız var arkadaşlar. Şöyle çantaları hemen bir gösterelim. Bakın burada pembesi, siyahı, yine aynı şekilde pembe Hello Kitty'li ve siyah. Yine lise öğrencilerimizin rahatlıkla kullanabileceği çanta modelleri arkadaşlar. İlk videomuzda dediğim gibi birçok ürün gelmemişti. O yüzden olduğu kadarıyla anlatmaya, aktarmaya çalışmıştım. Ama bugün bugün geldiğimde biraz daha farklı ürünler geldiğini gördüm. Bakın burada yine bir keçeli kalem seti varmış. Jumbo. Bakın şöyle bir açıp göstermek isterdim fakat şu an hiç açasım yok. Siz gelip yerinde görürsünüz arkadaşlar. Bence gayet kullanışlı ürünler.
Sonra yine aynı şekilde burada bir e, fosforlu kalem seti var arkadaşlar. Öğrencilerimiz ders çalıştıklarında üzerine çizip belirtmek amacıyla bu fosforlu kalemleri kullanabilirler. Hemen şöyle bırakayım yanına. Bakın burada çöp kutularımız var arkadaşlar. Sarı, mavi. Evet, çok güzel, kullanışlı. Bakın on yedi liraymış. Yine aynı şekilde hemen şöyle devam edeyim bir. Devam edelim. Bakalım neler varmış. Onun dışında gözümüzden kaçan. Evet, burada yine e, hamur oyunları için arkadaşlar e, oyun hamurları var. Onun dışında yine silgilerimiz var arkadaşlar. Bir e, sulu boya seti görüyorum. Sulu boya yapmak için. Sulu boya için fırça da vardı arkadaşlar. Göstermiştim size, dörtlü bir fırçaydı. yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı. Sizler de sulu boya yapmak istiyorsanız e, otuz liraymış evet arkadaşlar, şu an gördüm. otuz liraymış. Söylemiştim zaten bir önceki videomda. Ama bir öncekinde gösterdiğimde kedi dili vardı. Fakat burada kedi dili yok. Ona göre alırsınız artık. Bakın bir de burada, evet anneciğim. Ee, bir de burada Ahmet Enes'e de almıştık arkadaşlar. Çocuklar için etkinlik yapmak amacıyla kullanılabilecek bir set. Biz bunu yüz elli liraya almıştık Ahmet Enes'e. Aldığı gibi de zaten ortalığı boyadı. Ona göre alınır artık arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.